Kutup ayısı nefesi. Dizlerin üzerine geliyorsun. Popişi topuklara yerleştiriyorsun. Ayak parmakların arkadan birbirine değiyor. Dizleri açtın. Göğsünü ve çeneni yere koyuyorsun. Parmaklarını birbirine geçirip elinle ağzını ve burnunu kapatarak nefes alıyorsun. Yaklaşık bir dakika. Kutup ayısı nefesi. Şimdi sıra sende. Kutup ayısı nefesi. Dizlerin üzerine geliyorsun. Popişi topuklara yerleştiriyorsun. Dizlerini açıyorsun, açabildiğin kadar. Göğsünü yere yerleştirip çeneni yere koyuyorsun. Parmaklarını birbirine geçirip ellerinle burnunu ve ağzını kapatıyorsun. Ve sonra yaklaşık bir dakika nefes alıyorsun. Kutup ayısı nefesi. Şimdi sıra sende. Kutup ayısı nefesini masada da yapabilirsin. Kollarını yerleştirdin masaya, parmaklarını birbirine geçiriyorsun ve sonra çeneni masaya koyarak yaklaşık bir dakika nefes alıp veriyorsun. Burnunu ve ağzını kapatıyorsun ellerinle. Kutup ayısı nefesi. Şimdi sıra sende.